İslam diniyle yeni tanışmış bir kişi Müslümanlığı yaşamaya ilk nereden başlamalı? Tabii bu duyacağı heyecanla alakalı ve bu anlatılmaz. Hani geçmişte kaybedilmiş zamanın telafisi anlayışı genelde bu kardeşlerimizde olur. Kaybettiği zamana çok hayıflanırlar. Ee, hemen namaz kılmaya başlamalı. Yani namazı birinci sıraya koymalı. Kur'an okumayı öğrenmeye başlamalı. Rabbi kendisine ne diyor, ne söylüyor onu anlamaya çalışmalı. Sonra arkasından böyle kendisine iyi, ahlakı düzlü, düzgün Müslüman dost, refik edinmeli. Ahlakı düzgün diyorum bak. Müslüman görünen, ahlakı düzgün olmayan çok insan var. Ben şunu çok tecrübe etmiş birisi olarak size söylüyorum. Ee, mesela birisi sizin anlatımlarınızdan etkilenir. Geçmiş hayatına pişmanlık duyar. İçki içiyordur, kumar oynuyordur, bir takım ahlaki sorunları vardır. Bunların hepsini bir kenara bırakır, namaz kılmıyordur, namaz kılmaya başlar. Bir heyecan, bir heyecan onun içinde o tür, o tür insanları çok gördüm ben elhamdülillah. Fakat bir şey oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Bu tür insanlar yaptıkları yanlışları bilir ya, hayatında bıçak gibi kestirip atıyorlar. Bir daha o yanlışları yapmıyorlar. Fakat içine dahil oldukları bir toplum oluyor. O toplumun içinde şöyle tipler bulunabiliyor. Evet, gelmiş o topluma katılmış ama böyle kılıflı yalan söylüyor. Maskeli aldatmalar yapıyor. Aa, adam bunların hep yanlış olduğunu biliyordu, bıraktı. Fakat bakıyor ki bu adam bu toplumun içinde bu haliyle yer bulabiliyor. Bu sefer yanlış yavaş yavaş o yanlış gördüğü şeyleri tekrar maskeleyerek almaya başlıyor insanlar. Bunu çokça tecrübe etmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. İyi dostlar edinin. Sizin gibi o yanlışlarını terk etmiş, hiçbir zaman onlara bulaşmamayı kendisine şiar edinmiş dostlar edinin. Maskeli balo Müslümanlarından uzak durun.